Bebekliği de aşırı hareketliydi, çocukluğu da öyleydi. Hani bebekken artık kollarımın arasından uyuyamazdım. Kucağımda bile sürekli hareket halindeydi. Derdim ki bu çocuk ışınlanıyor herhalde derdim. O kadar yani hızlı hareket ederdi. E, inanılmaz, yani mahallede sürekli şikayet olurdu. Deniz yaramazdı biraz böyle. <laughs> Ergenliğe kadar öyleydi çocukluğu.
Üstüne bayağı düştük. Elimizden geleni yaptık yani. Ee, nasıl diyeyim, bir dediğini iki etmemeye çalıştım elimden geldiği kadarıyla.
Her zaman neyi seviyorsa onu tercih etmesinden yana oldum.
Şöyle düşünüyorum yani, okusun okumasın dersleri başarılıydı.
E, zaten spor lisesine gideceği zaman da tabii bir itirazlar oldu. Aile olsun, çevre olsun. Çünkü ders notları çok iyiydi.
Sporla ilgilenmesi bazı kötü alışkanlıklardan uzaklaşmasını sağladı. Çünkü yaşadığımız, büyüdüğü mahalle iyi bir mahalle değildi.
Biz yetenek sınavıyla öğrenci alıyoruz. Bütün spor liseleri gibi. E, amacımız bu yeteneği daha ileriye taşıyabilmek.
iki bin yirmi üçte işte spor lisesine ilk girdim. O zamanlar daha futbolcuyum yani futboldan ilerlerim gibi düşünüyordum.
Yetenek keşfi açısından da spor liseleri çok kıymetli. İşte Deniz Kandöker diye bir öğrencimiz var, yine atletizmci. Ama okulumuza girdiğinde futbolcu olarak girdi.
İlk dersimiz Cem Hoca'ydı. İlk derste Cem Hoca ile karşılaştık. Cem Hoca böyle adam seçecek gibi böyle adam seçmesi yapıyordu. Beni gördü işte, tahtaya çıkarttı, zıplattı falan böyle. Patlayıcılığıma falan baktı.
Cemal Hocam keşfetti, fark etti, ikna ettik, görüştük. Kendi kendini aslında fark etmesini sağladık bir yerde.
Beni çağırdı. E, konuştuk. E, öylelikle antrenmanlara başladı.
O gün beni aldı. Ben sonraki gün atletizme başladım direkt okulun ikinci günü.
Hani Deniz'in potansiyelinin çok yüksek olduğunu, iyi yerlere geleceğini Cemal Hoca zaten söylemişti o zamanlar.
Deniz futbol oynuyordu. E, futboldan atletizm sahasına getirmek çok zor oldu.
Atletizmi de yapacağımı düşünmüyordum yani. Öylesine bir deneyeyim diye girmiştim.
İlk önce bir yarışa götürdüm ben Deniz'i. Bursa'da salon şampiyonası vardı. Salon şampiyonasına götürdüm.
İşte ilk yarışıma kadar birazcık e, atletizmi kaçıyordum yani antrenmanlardan, yani çok umursamıyordum. İlk yarıştan sonra iyi dereceler elde ettim. Yani ilk yarışımda üç madalya almıştım.
Türkiye Şampiyonası'nda üç aylık sporcuydum. <laughs> üç aylık. Ondan sonra dedim ki ilerleyebileceğimi düşündüm yani atletizmde.
Ondan sonra biraz atletizme sevgisi başladı. Atletizme sevgisi başlayınca yavaş yavaş dereceleri de arttı.
Ben iyice kafayı yorarsam bu spora, iyice ciddiye alırsam iyi bir sporcu olacağımı düşündüm. O yüzden iyice yani tam anlamıyla atletizmci o zaman oldum ben. Tam anlamıyla gerçekten atletizme o zaman başladığımı düşünüyorum.
İlk başta on üç onla başlayıp ondan sonra on üç yetmiş yedi atlayıp TOM'a girdi. on üç yetmiş yedi TOM'a girince biraz da maddi getiri getirince daha çok fazla bağlandı Deniz.
Hiç unutmuyorum, bir yıla kalmaz, belki iki yıl dedi en fazla, Deniz maaş almaya başlar demişti. Dediği gibi de yani bir yıla kalmadan maaş almaya başladı Deniz.
Evet, spora bir yatkınlık vardı, bedensel, fiziksel yatkınlık vardı ama o kendini futbolcu oluyordu. Belki öyle heves etmişti. Ama e, hocalarımızın fark etmesi ve gayretiyle e, Deniz şimdi e, S E M barajını geçti, S E M sporcusu, Türkiye dereceler almaya başladı. Ki e, Deniz'den de ileride çok ciddi başarılar ülkemiz adına bekliyoruz.
Atletizm antrenman yılım eksik olduğunu düşünüyorum. Ama önceden yaptığım sporlar, Muay Thai olsun, kickbox olsun, handball falan. Onlardan yani birazcık da olsa telafi ettiğimi, altyapı hazır olduğumu düşünüyorum.
Asıl hedefimiz bizim Deniz'de E O F'a gitmek. Seneye E O F'ta madalya alacak kapasitemiz var. on beş metreleri orada madalya alıyor. Bizim de hedefimiz inşallah E O F'ta madalya almak Deniz'de.
Geçen sene Balkan'a gitme ihtimalim vardı. Yaş yetmiyordu. Derecem yetiyordu Balkan şampiyonasına gitmeye. U on altı olduğum için gidemiyordum. U on sekiz olsaydım yetiyordu yani derecem.
Bu sene Avrupa barajını geçtik. Avrupa'da madalyayı almak istiyoruz tabii. Ama asıl hedefimiz seneye E O F'ta ülkemizi temsil edip madalya almak. E O F'ta on beş metreler madalya alıyor. Deniz on beş üstüne atlayacak kapasitesi, yeteneği var. Gidişatı onu gösteriyor.
Balkan'a gidemesem de Tom'u geçtim. O çok büyük bir gururdu, hatırlıyorum. Daha dün gibi hatırlıyorum. Çok büyük bir gururdu yani. O zaman gerçekten yani başarabileceğimi hissettim yani.
on üç yetmiş yedi atladı diğer yarışta ve Tom barajını geçti. Tom'a girince kendine bir güven geldi. Bir sene sonra on dört sıfır beş, sonra hemen diğer olimpiklerinde de on dört elli üç atladık.
Atletizmde gelecek olduğunu gördüm yani ilerleyebileceğimi gördüm. O zaman ondan sonra iyice yani atletizme bağlandım. İyice ciddiye almaya başladım.
Antalya Olimpik deneme vardı zaten, asıl orası önemliydi. Orada işte ilk atlayışımda zaten geçtim Avrupa barajını. Büyük bir farkla geçtim. Avrupa on dört ondu, ben on dört elli iki atladım ilk hakkımda. Ee, çok büyük bir gururdu orada.
Ya öncelikle ben e, maşallah demek istiyorum. Göz değmesin istiyorum. Fazla mesela gururlanıyoruz. Böyle birinci olduğu zaman paylaşıyoruz. E, ama bir yandan da korkuyorum. Göz değer, sakatlık olur, bir şey olur.
Avrupa barajını senenin başında atlamam gerekiyordu. beş santimle kaçırmıştım. Orada atladığım çok hem içimi rahatlattı, hem hedeflerimi daha çok odaklanmamı sağladı Avrupa barajı. O yarışın atmosferi çok güzeldi.
Neyi seviyorsa onu yapmasını istedim. Başta hobiydi zaten. Kurslara gidiyordu. İlkokulda başladı işte Muay Thai'ydi, kickbox'tu. Yani her şeyi denedi aslında. Çok seviyordu. Futbol bir dönem denedi ama şu anda bence atletizmde kendini buldu Deniz. Çok seviyor.
Spor lisesine başladığımda e, spor lisesinin şeyi vardı, e, pansiyonu vardı. Pansiyonda kalmayı düşünüyordum. Zaten işte konuştum ailemle falan, uygun gördüler.
Bir sene yatılı kaldı. Mecburiyetten diyeyim. Daha sonra yani ben Deniz'i takip ediyorum yani ister istemez. Ee, yani annesinin de dediği gibi her gün antrenmana gidiyor okuldan sonra. Her gün. Pazarı bile doğru düzgün yok çocuğun.
Pansiyonda kalmaya başladım işte. Ora bana çok şey kattı aslında. Yani disiplin olsun, e, bir şeyler öğretti yani bana hayatla ilgili. Mesela saat onda yatardım. Saat beş buçukta ayaktaydım her gün. Cem Hoca da bunu gördü zaten.
Atletizm gerçekten yani antrenman yaptığımı hissettirdi. Ben antrenman yapınca gerçekten yani acıyı sevdim yani. Öyle diyeyim. Bana antrenmanda yorulduktan sonra o iyice yani bitik halde olmak yani mutluluk veriyordu. Çünkü yani geliştiğimi hissediyordum. Daha üstüne koymam lazım yani. Ama gerçekten yani mutluluk veriyordu.
Antrenörü Cemal Hoca da öyle demişti. Sevmese yapamaz demişti yani. Evet yetenekli, çok yetenekli ama e, en iyi yönü de seviyor demişti. Severek yapıyor yani.
İlk senesinde Kayseri Maraton Spor Kulübü'nde, kendi kulübümüzde lisans çıkardık. Dereceleri uç noktalarda olunca Enka Spor Kulübü'nün bir isteği oldu bizden. Biz de Enka Spor Kulübü'ne verdik. Şu anda Enka Spor Kulübü'nün sporcusu.
N K'ya girdim iki bin yirmi üçün sonlarına doğru. İşte hep zaten hayalim de N K'ya girmek böyle şey. Ee, bir gururlandım, orada da şey yaptım. Yarışlarda bir mesela özgüvenim vardı. Nasıl desem. Her zaman e, bir yere ait hissettim yani. E, Necati Er'le konuşmuştum İstanbul'da Türkiye Şampiyonası, U yirmi Türkiye Şampiyonası'nda. E, o kendi derecelerini bana söylemişti. Onunla, ona danışmıştım. Benim yaşımdayken on dört sıfır dokuz atlamış üç adımı. Ben on dört elli iki atladım şu anda sezon ortası. İnşallah on beşleri görmeyi planlıyorum, hedefliyorum. Ee, uzun atlamayı altı altmışlarda bir şey atlamıştı. Ben de bu sene altı altmış yedi atladım. İnşallah iyi bir sporcu olup, onun gibi iyi bir sporcu olup daha üstüne koyarak olimpiyat şampiyonluğu en büyük hedefim yani.
Deniz'in dereceleri kısa sürede çok ilerlediği için hedefimiz aslında bizim iki bin yirmi sekiz olimpiyatları. İnşallah iki bin yirmi sekiz olimpiyatlarına gitmek istiyoruz. Orada final yarışıp alabilirsek madalya almak istiyoruz.
Bu sene ilk hedefim, ilk hedefim şu anda en yakın hedefim Avrupa'da madalya almak. Ee, seneye E O F var. E O F'ta inşallah birincilik hedefim. Ondan sonra iyice ilerleye ilerleye dünya şampiyonası, Avru-, şey, olimpiyatlar en büyük hedefim.
Hani onun hayalini kurdum gerçekten. O İstiklal Marşı okunuyor Deniz, yani gerçekten çok gurur verici bir şey. İnşallah.
Orada inşallah birinci de olursa olimpiyatlarda çok büyük gururlanacağız yani. Yani geriye dönük baktığımız zaman yani o bize yeter yani. Maddiyattan önce benim için. Yani onun hayatında yani maddiyattan önce en öncelikli şey bizi gururlandırması yani.
İstiklal Marşı'nın okunmasını çok hayal ettim zaten. En büyük hayallerimden biri şu anda Deniz'le ilgili.
Olimpiyatta o madalyayı alıp İstiklal Marşı'nı okutmak en büyük hedefim yani. O gurur, o duygu, o hissiyat yaşamak en büyük hedefim yani, en büyük hayalim.